Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, Sayın İl ve İlçe Başkan Yöneticilerim, Sayın Federasyon Başkanlarım, Sayın Dernek Başkanlarım, Karslı, Ardahanlı, Iğdırlı, Bursalı, Türkiye'li hemşehrilerim. Bu gecenin mimarı olan federasyonumuzun kadın kolları ve derneklerimiz ve bizlere katkı koyan bütün çok kıymetli, değerli iş adamlarımız, bizim federasyon ve dernekler olarak duyarlılığımıza sessiz kalmadılar. Değerli hemşehrilerim, bizler 1600 kilometrelerden buralara çıkıp geldik. Yamanın ne olduğunu, kara lastiğin ne olduğunu, cızlavetin ne olduğunu, önlüksüz okula gitmenin ne olduğunu biz bölge insanlarından daha iyi kimse bilemez. Biz ülkemizin hangi tarafında olursa olsun, nerede ağlayan bir çocuk görürsek gerçekten bizim de yüreğimiz ağlıyor. Nerede ayağı yalın bir çocuk görürsek bizim de ayaklarımız ve yüreğimiz üşüyor. Bu anlamda bizleri yalnız bırakmayan federasyonumuzun kadın kolları, başkanı ve yöneticilerine bu duyarlılıklarından dolayı hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşehrilerimiz, biz bu yardımları yaparken genelde kendi iç bünyemizde yapmak istiyorduk. Hedeflerimiz böyleydi. Ve bunu hemşehrilerimizden paylaşınca gerçekten biz şunu gördük. Kars insanı, Türkiye insanı yüreklidir, gönüllüdür. Herkes elinden gelen her şeyi koydu. Ve biz ne söylediysek fazlasını yaptılar. Bu anlamda çok değerli iş adamlarıma, dernek başkanlarıma, arkadaşlarıma, hemşehrilerime ve siz çok değerli katılımcılara huzurlarınızda teşekkür edip saygılarımı sunuyorum. Değerli hemşehrilerim, ben genelde az konuşurum ama bir damla su proje olduğundan dolayı gerçekten duygulandım ve bu duygularımı sizden paylaşmak istiyorum. Bizi bu projelerimizde bugün bizi bir araya toplayan arkadaşım, çok kıymetli iş adamı Sayın Şerefettin Atalay'a da huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çünkü mekanını bize tahsis etti. Bütün yemeklerimizden hiç bedel almadan ve bizlere bu mekanını hediye etti. Ayrıca kendisine teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunup iyi akşamlar diliyorum.